Bir hamurdan üç farklı dondurucu böreği hazırlıyoruz. Hamurunu hazırlıyorum. Sırasıyla malzemeleri ilave edip hamuru yoğurup toparlıyorum. üç parçaya bölüp üç beze yapıp iki tanesini kenara alıyorum. Bir tanesinden sekiz beze yapıyorum. Tereyağı ve sıvı yağı karıştırdıktan sonra bir beze açıp arasını yağlayarak katmer katlıyorum. Bütün bezeleri sekiz tane aynı şekilde yapıp daha sonra tekrar açıyorum ve gördüğünüz gibi şeklini veriyorum. İkinciye geçiyorum. İkinciden de yine sekiz adet beze yapıyorum ve bu defa oda ısısındaki tereyağı ile açtıktan sonra yağlayıp katmerliyorum. İç içine gördüğünüz gibi katlayarak iki tane dört dört beze hazırlıyorum. Aynı şekilde merdane ile açıp karelere kesip iç harç koyup şeklini veriyorum. Sonuncuyu ise küçük ceviz büyüklüğünde otuz sekiz adet beze yapıyorum ve her bir tanesi bir börek oluyor. Yağlayarak gördüğünüz gibi hazırlayıp dondurucuya kaldırıyorum.